İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Genel izleyici.
Succession. Lee Jung-jae! Thank you all so much. I love you all. Thank you.
75. Emmy ödüllerinde adaylar açıklandı. Listenin zirvesinde 27 adaylıkla zengin bir ailenin iş ve ilişkilerinin hikayesini anlatan Succession dizisi yer aldı.
We could death spiral here. Who's in charge right now?
Ailenin babası rolündeki Brian Cox'la oğulları rolündeki Jeremy Strong ve Kieran Culkin en iyi erkek oyuncu listesini de domine etti.
Talk about things you don't understand.
Succession dizisini 24 adaylıkla The Last of Us, 23 adaylıkla The White Lotus takip etti.
It can always change.
Geçtiğimiz yıl The White Lotus'taki rolüyle dramada en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazanan Jennifer Coolidge bu yıl yine adaylık kazandı. Mini dizi kategorisinde Beef'teki rolleriyle Asya Amerikalı oyuncular Ali Wong ve Steven Yeun da Emmy adayları arasına girdi. Bu yılki Emmy adaylarında HBO ve Netflix arasındaki fark oldukça açıldı. Netflix yapımlarından Wednesday 12, Dahmer ve Beef 13 dalda adaylık alırken, HBO, Succession, The Last of Us ve The White Lotus'la en çok adaylık alan 3 yapımın sahibi oldu.
This is your chance. Hold that shut.
This is a national emergency.
Detonator charged.
Atom bombasının babası olarak bilinen Amerikalı bilim insanı Robert Oppenheimer'ın hikayesini beyaz perdeye taşıyan Oppenheimer, görücüye çıkmaya başladı. Christopher Nolan'ın yönetmenliğini üstlendiği filmin Paris ve Londra prömiyerleri büyük ilgi gördü. İlk izleyenler filmi inanılmaz, efsane ve muhteşem şeklinde yorumladı. Eleştirmenler film sonrası sosyal medyada övgü dolu yorumlarda bulundu.
Telegraph'ın film eleştirmeni Robbie Collin, filmin beynini parçaladığını ve son jenerikte hıçkıra hıçkıra ağlamasına neden olduğunu anlattı. Vulture'ın film eleştirmeni Bilge Ebiri, inanılmaz, dehşetli, durmaksızın ilerleyen delicesine ayrıntılı, karmaşık bir dram yorumunda bulunurken, The Sunday Times'tan Jonathan Dean, filmi cüretkar ve yaratıcı olarak nitelendirdi. Associated Press'in sinema yazarı Lindsay Barr da büyülendiğini itiraf etti. Filme gelen övgülerin mutluluğunu yaşayan yönetmen Nolan'la başrol oyuncuları Londra'daki prömiyerde medya mensuplarının karşısına geçti.
Every project has unique challenges. This time we were using the IMAX format, which we've usually used for pure action. We were using it for these giant landscapes of New Mexico, the build-up of the Trinity test, which is the kind of turning point of the film, but also for people, faces, to get us into Oppenheimer's head, see things from his point of view.
Filmde teorik fizikçi J. Robert Oppenheimer'a Cillian Murphy hayat veriyor.
And I'm never, even though I played a couple of physicists, it takes people their whole lifetimes to understand quantum mechanics. So, no, my job is to find the humanity of the man, really.
Filmde Murphy'ye Emily Blunt, Matt Damon ve Robert Downey Jr. eşlik ediyor.
I mean, I just found the whole thing so jaw-dropping. I mean, you know it's going to be something groundbreaking because it's Chris Nolan, but it was so visceral and heart-racing. And I think maybe one of his most emotional movies, like the impact it leaves you with. And it felt like that just reading the script.
But the role was actually, thankfully, really interesting. I would have done it no <laughs> matter what, but it was interesting to kind of play that tension that existed between the military and the scientists. And I'm a general in the movie, and I'm running the Manhattan Project.
Oppenheimer 21 Temmuz'da gösterime girecek.
Mısır'ın unutulmaz kraliçesi Kleopatra'yı Hollywood'un Wonder Woman'ı canlandıracak. 38 yaşındaki İsrailli oyuncu Gal Gadot, 2020'den bu yana çekilmesi planlanan Kleopatra ile ilgili konuştu. Kleopatra ile ilgili hikayelerle büyüdüğünü, kraliçe hakkında birçok kitap okuduğunu söyleyen oyuncu, eğer Wonder Woman hayali bir kadın liderse, Kleopatra gerçek bir lider dedi. Kleopatra'nın sadece bir baştan çıkarıcı olduğu söylemini değiştirmek için sabırsızlanan oyuncu, sağlam bir senaryoları olduğunu belirtti.
1963 çıkışlı Kleopatra filminde kraliçeye hayat veren Elizabeth Taylor rolle özdeşleşmişti.
Remember, remember. I want you to forget me.
When women ruled with unparalleled power.
Bu yıl dijital mecrada yayınlanan belgesel dramada ise antik dönem hükümdarını siyah bir oyuncunun canlandırması Mısır'da şiddetli bir tepkiyle karşılanmıştı.
Queen of Kings.
Her story resonates with every woman.
Geçtiğimiz haftalarda ciddi bir bakteriyel enfeksiyon nedeniyle kaldırıldığı hastaneden taburcu olan Madonna, daha sonra sağlık durumu hakkında açıklamalarda bulunarak iyileşme yolundayım demişti. 1993 yılında konser vermek üzere Madonna'yı Türkiye'ye ilk kez getiren organizatör Ahmet San, sanatçının sağlık durumu hakkında bilgi verdi.
Madonna mikrop kapmış ve epey ağır olmuş ve ondan entübe edilmiş. Hatta gerçekten de epey korkmuş etrafı. Sonra iyileştiği varsayılarak evine çıkmış, 4 gün falan yatmış. Ama hala istifra ediyor ve tedavisi yapılıyor ama tam ne hastalığı var? Kimisi tespit edilemedi diyor, kimisi ise yılların verdiği yorgunluk, vücudun iflas etmesi diyor. Çünkü ne yaparsan yap, Madonna da herhalde benden 4-5 yaş ufak. Yani Madonna yanılmıyorsam 64-65 yaşında.
Hastalanmadan önce Madonna büyük bir dünya turnesine hazırlanıyordu. Celebration, kutlama adını verdiği dünya turnesi için çok yoğun çalışan ve kendini yoran sanatçının tedavisi evinde devam ediyor. Sanatçının ertelenen konserlerinin ne zaman yapılacağı henüz belli değil.
Bu sene esasında ilk meşhur olduğu Holiday şarkısının albümünün 40. yıl dönümü. Bu nedenle de bu turne 40. yıl çok önemsediği, hatta 35 konseri 40'a da çıkartmayı planladı. Arada bir ilave 5 konser nerede yapılabilir diye de araştırma yapıyorlardı. Evet, ne dersen de yaş Onun gibi sahnede dans eden, yoran, hayat boyunca vücudunu zorlayan bir sahne sanatçısı için dikkat edilmesi gereken şeyler.
Efor yapmış.
Zaman zaman kendini geri plana çekiyor. Yanılmıyorsam üçü öz, 6 çocuğu var. O 6 çocuğun da her biri kendine göre sorumlu, problemli. Kolay değil yani Madonna 40 yıldır dünya sahnelerinde hala Michael Jackson'dan sonra yaşayan tek süperstar bana göre, dünya müzik endüstrisine göre de ondan çok önemli bir isim. İnşallah sahnelere geri döner.
Madonna cephesinden gelen bir başka haberde sanatçının vasiyeti için talimat verdiği. Ünlü şarkıcının bu süreçte ölümünün ardından yapılmasını istediği şeylerle ilgili bir talimat listesi oluşturduğu iddia ediliyor. The Sun gazetesine konuşan kaynaklara göre Madonna, daha önce ünlü grup ABBA ve Whitney Houston için yapılan hologram konserlerden birini asla istemiyor ve bunun kendi mirasını kirletecek bir şey olacağını düşünüyor. Gazetede ayrıca Madonna'nın 850 milyon dolarlık servetini ve şarkılarının haklarını çocukları arasında eşit şekilde paylaştırdığı iddia ediliyor. 18-24 Eylül tarihlerinde sinema severlerle buluşmaya hazırlanan 30. Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali için geri sayım başladı. Yönetmen Nuri Bilge Ceylan imzalı Kuru Otlar Üstüne filmi, Türkiye prömiyerini 30. Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'nde yapacak.
Hem akıllı kız sonra bayağı kafası da çalışıyor. Resim mesim yapıyor.
76. Cannes Film Festivali'nde Merve Dizdar'a filmdeki performansıyla en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandıran film, Türkiye'de ilk kez Altın Koza'da sinema severlerle buluşacak. DC sinematik evreninin yeni dönemini başlatacak ve başrolünde Cobra Kai yıldızı Xolo Maridueña olan Blue Beetle filminden yeni fragman yayınlandı. İlk fragmanına kıyasla daha çok aksiyona odaklanan görüntüler beklentiyi artırdı.
Film 17 Ağustos'ta vizyona girecek.
Sorry, my mom. Jaime? You are a superhero, cabrón.
Is back in a box.
21 Temmuz'da vizyona girecek Barbie ve Oppenheimer'ın gişe rekabeti toplam hasılatları merakla bekleniyor. Ancak onlardan önce Mission Impossible Ölümcül Hesaplaşma 1. bölüm vizyona giriyor.
Truth is vanishing.
Dünya çapındaki gösterimlerine hafta ortasından itibaren başlayan filmin ilk 5 günlük açılışında dünya çapında 250 milyon dolar hasılat elde etmesi bekleniyor.
And how it ends.
Sektörel raporlara göre bunun 90 milyon dolarının Amerika gişesinden, 160 milyon dolarının ise filmin gösterime girdiği diğer 70 pazardan geleceği tahmin ediliyor.
Gözlerim gözlerine kilitlenir, doyamam seyretmelere seni. Özlerim birkaç saat fazla gelir, yazım yiğidim erkek güzeli. Gel de ey, ey şu asi başını kaçırma, gel şu olgun yaşını. Anladım korkunu, telaşını, görünce çakmak çakmak yeşillerini. Seni pamuklara sarmalar sararım, ne bedel isterim ne hesap sorarım, ne sitemle güzel kalbini yorarım. Sakınma tatlı dillerini. Seni pamuklara sarmalar sararım, ne bedel isterim ne hesap sorarım, ne sitemle güzel kalbini yorarım. Sakınma tatlı dillerini.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.